Merhaba değerli dostlar. Bugün karşınıza bir şiir çevirimle çıkıyorum. Biliyorsunuz dün akşam bir video paylaşmıştım. Vergilius Aeneis destanından yaptığım bir çeviriydi o. Şimdi de Florus isimli bir şaire atfedilen birkaç şiir var. Onları okuyacağım size. Benim tarafımdan çevrildi. Bu tuhaf bir cümle oldu ama yani benim çevirdiğim diyelim. Cumhuriyet Kitap Dergisi'nin, ekinin daha doğrusu 9 Nisan 2020 tarihli sayısında yayınlandı. Ünlü şair ve ustamız kıymetli Cevat Çapan'ın Şiir Atlası başlıklı köşesinde yayınlandı. Kendisi layık gördü buna. Çok teşekkür ediyorum kendisine bu vesileyle. Tabii bunu ben paylaştım internette de ama hani bir video olarak da kalsın istiyorum. Hem Florus'tan da bahseden bir <laughs> video olsun. Türkiye'de sanırım daha önce hiç kimse bahsetmedi bu şairden. Zaten böyle bu şair biraz anonim bir şair. Yani kim olduğu da belli değil. Florus, şöyle bir açıklama yaptım. Şöyle göstereyim size ilgili sayfayı. Görünüyor mu? Evet. Florus, Latin edebiyatında 3 farklı eser grubunun yazarının ismi olarak biliniyor. Bu isme atfedilen hitabet, tarih ve şiir türünde kaleme alınmış metinlerin aynı kişiye mi yoksa 3 farklı kişiye mi ait olduğu bilinmiyor. Tartışılıyor hala. Şiirlerin yazarının, en azından şiirlerin altında Florus yazıyor ya bazı şiirlerin. O Florus, onun 2. yüzyılda İmparator Trajanus ve Hadrianus dönemlerinde yaşamış olan Lucius Annaeus Florus adında Afrikalı bir şaire ait olduğu görüşü ağırlık kazanmıştır. En azından böyle biri var diye iddia ortaya atılmış ve bu birçok edebiyat tarihçisi tarafından da kabul edilmiş. Günümüze ulaşan 14 kısa şiiri 4 bölüme ayrılıyor. Birincisi kategorisiz gördüm. Bu başlığı ben seçtim. Kategorisiz Kaiser şiiri. 2. Yaşam niteliği üzerine başlıklı şiirleri. 3. Gül ve güller üzerine başlıklı şiirleri. 4. Musalar üzerine başlıklı şiirleri. Evet, toplam 14 tane. Burada ilk iki bölümdeki şiirlerin çevirisi sunulmaktadır vesaire dedik. Latince aslından yaptığımız bu çeviride temel aldığımız kaynak şudur deyip Loeb kaynağını vermişim. Şimdi Florus'un şiirlerini okuyayım sizle ve bakalım sizde ne çağrışımlar yapacak. Birinci şiir çok kısa bir şiir. 3 dizeden oluşuyor.
İstemem Kayzar olmayı, Britonlar arasında yürümeyi, İskit kırağılarına katlanmayı. Şiir bu kadar. İstemem Kayzar olmayı, Britonlar arasında yürümeyi, İskit kırağılarına katlanmayı. Kayzar olmayı istemeyen bir şair, yani bir politikacı, bir komutan olmayı, bir imparator olmayı istemeyen bir şair. Zaten biraz sonra bir şiir daha var. Orada da şairleri özel bir konuma yerleştirdiğini anlıyoruz bu şairin. Bir şairin siyasetçi olmak istememesi çok doğal yani. Şair dediğimiz tip, değil mi? Aykırı bir tiptir. Yani Kaiser gibi sürekli veya başka politikacılar gibi sürekli gündemi takip edeceksin. Sürekli rekabet içindesin. Ve hayatını ortaya koyuyorsun, değil mi? Kaiser zaten hayatını bu yolda kaybetti davası uğruna. Dolayısıyla böyle patırtıdan, gürültüden, hengameden, politik kavgalardan, dövüşten uzak olup tümüyle ama tümüyle kendi başına istediği gibi yiyip içip birlikte olup insanlarla böyle bir hayat sürmeyi isteyen bir şairden bahsediyor. İstemem Kaiser olmayı diyor. Evet, ikinci şiire bakalım. Ey kusuru ortaya çıkaran Bakkus, doldur haydi asmaları. Lezzetli kıl suyunu, ayrılmasın nektarı, saklayarak sağla yıllanmasını, zararlı damarlarında dolaşmasın diye ekşi bir tat sirkeye dönüşüp. Evet, bu şiir şairin şarap tanrısı, üzüm tanrısı Bakkus'a seslenişi şeklinde. Tabii çok net bir şekilde bir üzüm ve şarap övgüsü var. Bakkus aslında biliyorsunuz veya Dionysos Yunancasıyla esrikliğin tanrısıdır aynı zamanda. Yani sarhoş olarak esrikliğin, sarhoşluk vesilesiyle esrikliğin tanrısıdır Dionysos. Ve onun o esrikliğinde ne vardır arkadaşlar? Bir Apolloniyen olmayan bir tavır vardır. Dionysyak tavır. Yani esrikliğin verdiği genel ilkelerin, genel kuralların dışında aklına geldiği, yüreğine estiği, içine estiği, öyle mi derler? Yüreğine estiği mi denirdi? Tam denmez galiba ama neyse. Aklına geldiği gibi, estiği gibi, kafasına buyruk biraz. O sarhoşluğun verdiği rahatlıkla, değil mi? Bir şey yapmak istersin, değil mi? Mesela bir kıza açılacaksın. Apolloniyen bir tavırla sistematik bir şekilde şöyle diyeceğim, böyle diyeceğim.
Yani o zordur heyecana kapıldıysan. Tutku gerektiren, ateş gerektiren değil mi? O önemli, o duygu yoğunluğunun gerekli olduğu, daha doğrusu o duygu yoğunluğunun egemen olduğu hallerde, o duyguların egemen olduğu, tutkuların egemen olduğu hallerde Apollonian tavır, sistematik tavır işe yaramaz. Daha doğrusu yarayabilir de yani. Hani sistematik olarak plan yaparsın, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ama Dionysyak tavırda sarhoşluğun verdiği bir rahatlık vardır. Gevşeme hali. Yani o durumda işte bir kıza bir erkeğe değil mi? Açılabilirsin sarhoşsan. Değil mi? Zaten böyle önemli bu tarz durumlarda alkol alıp da kızın kapısına giden, işte adama açılan falan insanlar vardır yani. İşte burada da bu var. Yani o Bakus'a övgü aslında her durumda bir taşkınlığa övgüdür. Yani bir yeraltı dini bir ritüeller bütününün bir parçası olarak düşünüldüğünde Dionysos ritüellerinde de o taşkınlık vardır yani. İçersin içersin. Şarabın verdiği o güzel kafa, güzellik sana her şeyi yaptırabilir o ritüeller sırasında. Üçüncü şiir kadınların hoşuna gidecek bir şiir değil. Çok eril bakış açısını yansıtan bir şiir. Şöyle diyor, iki dizeden oluşan bir şiir. Her kadın öldürücü bir zehir saklar göğsünde. Tatlı tatlı konuşurken dudaklarıyla, yaşarlar tehlikeli yürekleriyle. Her kadın öldürücü bir zehir saklar göğsünde. Bu kadınları aşağılamayla ilgili çok şiir vardır. Çok yorum vardır antikitede, antik literatürde. Onlardan biri. Kadını tehlikeli bir unsur olarak görmek. Özellikle Hristiyan babalarda, kilise babalarında kadının kötü gösterildiği, kadına duyulan sevginin korkunç bulunduğu çok örnek vardır. Burada da kadın öldürücü bir zehir saklayan, göğsünde öldürücü bir zehir saklayan bir unsur olarak bize tanıtılıyor. Tatlı tatlı konuşurken sizi aldatıyor tabii dudaklarıyla. Şimdi burada dudak ve yürek karşıtlığı var. Yani dudakları tatlı tatlı konuşuyor ama yüreği tehlikeli. Dolayısıyla aldanmayacaksınız kadınlara diyor şair. Dördüncü şiir, ateş getiren olduğu görülür hem Apollo'nun hem de Liber'in. İkisi de yaratılmıştır alevlerle, doğarak ateşten. İkisi de sıcaklık verir armağan diye. Biri gün ışığıyla, öteki asmayla. Biri karanlığını dağıtır gecenin, Öteki karanlığını yüreğin. Bence bu şiirler içindeki en güzellerinden biri bu. Çünkü ateş getiren oldu. Yani Apollo Liber. Bu Liber az önce bahsettiğimiz şarap tanrısı Dionysos veya Bakkus'un diğer adıdır. Liber zaten şarap demek aynı zamanda. Büyük harfle yazıldığında şarap tanrısı anlamında. Şarap tanrısının bir adı. Liber zaten özgür demek. Yani şarabın verdiği özgürlük, o esrik özgürlük, sarhoş özgürlüğünden bahsediyor, serbestliğinden. İşte bu tanrı da sana ateş getiriyor. Tanrı Apollon'da. Apollon güneş tanrısı. Yani güneşin getirdiği ateş ile Liber'in o şarap tanrısının getirdiği ateşi kıyaslıyor. Şiirin güzelliği harika. Yani güzel bir güzelliği harika. O da ne demek oldu tabii. Bozuk bir cümle oldu ama güzelliği beni çok etkiledi. Harika bir dize. Tabii devamında da o ikisi de yaratılmıştır alevlerle, doğarak ateşten. Güneşin kaynağının da ateş olduğu bilgisi var burada. İkisi de sıcaklık veriyor. Güneş de ısıtıyor seni, şarap da ısıtıyor. Biri gün ışığıyla ısıtıyor, değil mi? Diğeri asmayla diyormuş. Yani üzümle. Biri karanlığını dağıtıyor gecenin, güneş. Çünkü güneş çıktığında gece sona eriyor. Öteki de şarap içtiğinde karanlığını yüreğin diyor. Yani biri gün ışığıyla geceyi dağıtıyor, gecenin karanlığını, öbürü de şarap yoluyla senin yüreğindeki karanlığı atıyor, seni rahatlatıyor, gevşetiyor. Artık eskiden şarap içmeden önceki o halinde, alkol almadığın o dönemde söyleyemediğin şeyleri daha rahat söyleyebilir hale geliyorsun. Vurgu bu. Burada 5. şiirde bir dikme eylemi var. Yani armut ve elma fidanı diktiğimde diye başlıyor. Onu okuyayım ama hızlıca geçeceğim. Çünkü fazla benim için ben bu tarz ekloga türü doğa şiirleri, kır şiirlerini çok fazla sevmem açıkçası ama okuyayım yine de. Armut ve elma fidanı diktiğimde kabuğuna kazıdım sevdiğimin adını. Ne sonu gelir ne de huzura erer şehvetim. Ağaç büyüdükçe artar ateşim. Arzu doldurur sözcükleri. 6. şiirle kapatacağım çünkü ondan sonraki, pardon 7. şiirle kapatacağım. 6. şiir çok güzel. Gerçi 8 de güzelmiş. Şimdi unutmuşum yani çevirdim ama bunu çevireli bir ayı geçti. 9 da güzel. 10, 14, 11, 12, 13 almamışım. 10, 14'ü almışım. O daha çok gül ve işte güllerle ilgili ve 14'te ilham perileriyle ilgili. 6, 7, 8, 9 oldukça güzel. Dolayısıyla hani madem böyle bir video yapıyoruz, 4'ünü de okuyalım ve değerlendirelim kısaca. 6. İki dizeden oluşuyor. Kötüler kötü değildi analarının rahminde. Kötülerle kurdukları yanlış ilişkilerdir onları kötü yapan.
Tabula rasa değil mi? <laughs> Sonradan, yani anaların rahminde kötü değillerdi. Sonradan kötü oldular. Nasıl? Toplum içinde, topluma eleştiri. Burada toplumsal bireyin politik toplumsal bir varlık olarak öne çıkmasından kaynaklanan kötülük unsurundan bahsediliyor. Birey toplumla teması geçtiğinde kötülüğü öğreniyor. Aslında özünde, ana rahminde kötü değil. Kötülerle kurdukları yanlış ilişkilerdir onları kötü yapan. Bir kötüyle ilişki kurmadan kötü olmuyorsun. Tıpkı koronavirüs gibi. Yani koronavirüs başkasından bulaşıyor ya. Yani başkasında koronavirüs olmasa sana geçmez. Yani yoktan bir koronavirüs olmaz. Yine burada atomcu felsefeye gittik. Yoktan hiçbir şey yoktan gelmez. Hiçbir şey yokluktan gelmez. Her şeyin bir öncesi vardır. 7. Bu da çok güzel. Yani Roma felsefesi, Roma düşüncesi açısından çok güzel bir şiir. 3 dizeden oluşuyor. Reddet deniz ötesindeki adetleri, vardır bin tane hilesi. Dünyada kimse daha doğru yaşamaz bir Roma vatandaşından. Bu yüzden yeğlerim bir Kato'yu 300 Sokrates'e. Sokrates ve yaşlı Kato kıyası var. Kato'nun daha üstün olduğunu ifade ediyor Florus burada. Yani Yunan temsili olan, Yunan felsefesinin en önemli ismi de olsa Sokrates bir Roma vatandaşıyla kıyasladığında bir hiçtir. Burada Romalılık ideali. Ve bu da çok böyle Florus'a özgü bir şey değil yani. Bu Roma tarihinde sıkça karşımıza çıkan bir durumdur. Özellikle Respublika rejiminin o son 200-300 yılında Roma'nın bölgesel hakimiyeti Romalılara müthiş bir özgüven kazandırmıştır. Yaşlı Kato Yunanlara mesela seslenirken onlara Yunancıklar diye seslenir. Onları küçümser. Bu Romalı küçümsemesi örneğidir. Zaten burada dünyada kimse daha doğru yaşamaz bir Roma vatandaşından diyor. Yani Roma vatandaşı olmanın nasıl bir ideal hedefe dönüştüğüne de dair bir veri. 8. Cepte para olması kötüdür hiç olmaması kadar. Her daim girişken olmak kötüdür her daim utanmak kadar. Çok susmak kötüdür çok konuşmak kadar. Dışarıdaki sevgili kötüdür evdeki eş kadar. Kimse aksini söylemez bunların. Kimse farklı davranmaz. Yani burada aşırılıklar elbette eleştiriliyor ve bir altın oran <laughs> arayışı içindeler. Bir orta yol arayışı var. Aşırılıklara bir eleştiri var. Çok susmak kötü ama çok konuşmak da kötü. Bir orta yol. Her şeyi düzenli ve ne yapmak lazım? Uygun, ölçüsüne uygun yapmak lazım. Aşırıya kaçmamak lazım. 9'a bakalım. Son şiirimiz olsun.
Her yıl yeni konsüller ve prokonsüller olur. Sadece kral veya şair doğmaz her yıl. Her yıl yeni bir kral doğmaz. Kral tektir, şair de tektir. Burada monarşik yapıya övgüden ziyade kralın da şairin de tek olduğuna ilişkin bir övgü var. Yani kral nasıl tekse şair de toplumda tektir. Tek tek şairler vardır elbette ama kralın benzersizliği ile şairin benzersizliği arasında bir bağlantı kuruluyor. Her yıl yeni konsüller doğabilir, olabilir. Her yıl prokonsüller olabilir. Ama kral ve şair her yıl doğmaz diyor Florus. Bunu da ilk şiire istemem Kayzar olmayı diye başlayan şiire bağlayabilirsiniz. Evet değerli dostlar, bugün Florus'un çevirmiş olduğum şiirlerine baktık. Bu Cevat Çapan'ın kıymetli hocamız, üstadımız, şair Cevat Çapan'ın Şiir Atlası köşesinde Cumhuriyet Kitap Eki'nde bulunan bir çeviriydi. 9 Nisan 2020 tarihinde yayınlandı. Dolayısıyla artık tabii ki satılmıyor ama sahafta falan bulursanız bana selam yollayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.